Yolla!
Tsubasa.
Kes geri dönsün. Hyuga'nın kaplan vuruşu varsa benim de ölü omzumda bir yanma hissi var ve devre arasında yapılan tedaviden
İşte Tsubasa'dan bir ölü yaprak vuruşu geliyor.
Beni çok korkutuyor. Hyuga'nın bakışlarından bile daha kesin.
Şut çekmek için bütün enerjisini kullanıyor. Bakalım takım
Kaplan vuruşu.
yandan adeta Hyuga ölü yaprak vuruşunu kaplan vuruşuyla önledi.
Sana
13 dakika sonra finalin kazananı belli olacak. Hazırlanıyor.
Yap şunu.
Vuramaz.
Yapma Tsubasa. Hyuga'nın şutunu bir daha o kadar yakın Tsubasa. Sana acıdım falan yok. Bu pası gole çevireceğim.
Kanlılıkla bir karar verdi. Kaplan vuruşu işte şimdi geliyor. Aslında Ishizaki vardı. Şutu uzaklaştırmayı başardı.
İmai! Topu bana gönder.
Adılar.
Yakala!
Hayır. Olamaz. İyi savunma hücumdur. Al bakalım Nakatsu.
Güzel, ben de. Bana bırakın.
Havadaki mücadeleyi
Bu olamaz.
kaleci Wakashimazu hücuma gidiyor.
Çizgiyi geçmesine izin veremem. Vursaydı yakalayamazdım.
Misugi, Tsubasa hiç hareket etmiyor. Ne oldu?
Değiştirecek. O da ne? Kaptan Tsubasa.
Hyuga şutunu çekiyor. Ama ben kımıldı.
Tsubasa.
Tsubasa! Dikkat et, çekil ondan.
Nasıl oldu?
Vay canına, Tsubasa adeta havaya
Harikasın.
tekrar karşı karşıya.
Şutumu engelleyip yine kaplan vuruşunu yapacak mı acaba? Hayır.
Aynı anda hamle yapıyorlar.
Atarsan zafere ulaşan biz oluruz. Hadi!
Can savunma. Wakashimazu.
Geliyor.
Kaplan vuruşu.
Hyuga şuta karşılık veriyor.
Kaleye git.
Vay canına, Tsubasa zıplıyor.
Su galip gelemez. Hyuga.
Dur.